Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynayacağız. Aa, e-posta falan çıkıyor mu? Çıkıyorsa buraları geçeceğim. Herhalde oldu, anlamıyorum. Tamam. Hmm. Hiçbir şey anlamıyorum. Neler? Aa! Bunda direkt Cadılar Bayramı güncellemesi gitmiş. Kış güncellemesi mi gelmiş? Yani yeni yıl. Aa. Aa. Hadi artık yüklen. Hızlandırma varsa buraları hızlandıracağım. Tum tum tum. Adamın dibi. Hadi artık yüklen. Hayır. Hadi artık yüklen. Çark çevirme sesi. Aa. Geliyor mu bilmiyorum. Hadi artık. iki yüz kaldı son. Bang bang bang. <coughs> Ve oluyor. Ee, oldu. Güncelleme tamam. Yeni içerik görebilmek için lütfen oyunu yeniden başla. C M M. Nereye attı? Aha. Sesi fullledim. Starting P U B G Mobile. Craft. Hayır. Ne? Pazarlama sözleşmesi. P U B G Mobile'e haber. Hmm. Gelin zaman abonelikten çıkabilir ayrıntı. Hayır. Gerek yok. Çıkalım. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Yardım. Aa, e-posta falan çıkabilir. Herhalde oldu, anlamadım. Evet, oldu. Oldu. Karakter yapalım. Vereceğim bilgi sadece reşit olmadığını doğrulamak için kullanacaktır. Doğru.
Tamam. Bölge. Almanyalı mıyım ben? Lan. O. Türkiye'yi neden koymamışlar? Neyse. Tamamdır. <laughs> on altı yaşından büyüğüm. Devam et. Tamam. Şimdi. Aa. Bu güzel. Erkek. He, ama erkek doğru. <laughs> Çinli. Bruh. <laughs> Bu ne? Hmm. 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 Bak. Bu. <laughs> I'm a legend. <laughs> Üst yok mu ya? Allah Allah. Üst yok herhalde. Oluştur dedim. İsim, he, isim koymamız lazım. Dinar. Dinar. on sekiz. Bir. Neden kullanılmıyor? He. Q X V H. Tamam. Yok. Direkt Cinar. Ha, isim kullanılıyormuş. Cinar yetmiş dört yapalım. Cinar yetmiş dört. Ama net yapmışlardır. Yapmamışlar. Cinar yetmiş dördü nasıl yapmamışlar? Kışın tadını kutup hayvanlarıyla çıkar. Sonraki. Umurumda değil, umurumda değil. Bana ne, bana ne. Geç artık. Ya ben üstümü nerede yapacağım? C M M. Tam temas. Hmm. Okey. Peki ben adamı nasıl düzenleyeceğim kanka? Cinar yetmiş dört.
Tamam. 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 E tamam ya. Ha. Zaten sadece bu var. Bu arada benim üstüm nerede olacak artık? Ha. E hiçbir şeyin kilidi açık değil ki. Böyle miydi ya? Ha. Üç ol. He başta. Eşleşiyor. Ne eşleşiyor? Artık yap yani. Hmm. Sonuna kadar hayatta kal. Malzeme topla. Son, sonuna kadar hayatta kal. Yüz oyunculu savaşlar. Pan pan güvenlik sistemi. üç nokta sıfır.
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
Ne diyor oğlum? Biz niye çıplağız böyle? Allah'ım bir üstü falan verin bize. Biz böyle mi savaşacağız? Ay benim yaptığım hareketlere bak. Allah ne oluyor? Ha. Nereye düştük? Bak. Benim ayaklar, benim ayaklar neden böyle gariban? Buraya düşelim. Burayı mı öneriyorlar anlamadım. Yine de buraya düşeceğim. Garip bir oyun bence. Havaya uçabiliyor muyum? Oha az önce havaya mı uçmuştum gerçekten? Tam şimdi oraya gideceğim. Gidemedim. Işık kayboldu. Aa. Aha. Hmm. Hmm.
Ya biz neden aç köpek gibi bunu kullanıyoruz sadece? Kim bana vuruyor lan? Benim niye silahım yok? Hı. Oo! Murder Mystery gibi fırlatma da var. Diyecektim. Benim şeyim nerede? Amca sakın gelme. Ben atlayacağım. Nerede bu silah? <laughs> Ses açacağım. Hı. Ne diyeceğim ses yapmak için? Ses sohbet Tamam. Yani ne oluyor? E, silah nerede? Aman bıçak. Aha. Ah. Ay. Hop. Ha. Ha. Ne oluyor? Ne oluyor? Adamlar yok ki. Adamlar olsa saldıracağım. Allah'ım.
Let's go!
Nereye gitmem lazım benim? Ha, düşersem ne oluyor? Ha. Bunda boğulma yok değil mi?
Al.
I need a weapon.
Ya bunda da mı ölmek var? Yani şey var. Niye neredeyse tüm oyunlarda karakterler boğuluyor? Şuraya gideceğim. Beni görmezlerse. Altında bir şey oluyor mu? Yok. Çık. Aha bin. Sür. Şişi. İşte şimdi bittiniz. Arabam Dacia. Seviyorum Türk Kalematya. Oo, baba sürüyor. Baba baba bu işi biliyor. Baba baba mikro sürüyor. Oy baba baba arabayı sürüyor. Baba araba biliyor. Baba daha bunun ne olduğunu bilmiyor. Aa, hangisi daha iyi lan? Aa, bu mu daha iyi? Sür. Yok, diğeri daha iyiymiş. Yani bence öyle. Aslında ben zombiyim. Sür. Arkadaşlar ablam çağırıyor. Neyse devam ediyorum. Aa.
P U B G mi oynuyorsun?
Aha, video. Hiç kimse yok ya.
Head toward this point.
Allah'ım. Adamsanız gelin. Kızsanız da gelin. Aha, aha. Ne oluyor lan? Oh.
Oh. Bu gerizekalı mı ya? Allah'ım. Ne oluyor oha. Adamın kaç eşyası varmış? Tamam, başka bir şey yok herhalde. Ne ki ne? Savaş oyunlarında kötüyüm. Oh, koş koş koş. Kontroller bu arada zor ya. Ha, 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 ha.
Awesome.
Oh. Hop. Hop. İki dakika kaldı. Anne. Çok da konuşmasan.
Resmen.
Hop koş. Motor var. Motor var.
Sağ ol canım benim.
Sür. Arabam Dacia. Ha. Aa. Yoldan çıktı. Kontrolden çıktı. Arabam Dacia. Daha iyi.
Bring up voice chat.
Motor mu daha iyi yoksa araba mı?
Araba daha iyi.
Neyse boş ver.
Bence, sence?
Hayır ya oyunda.
İşte araba daha iyi bence bence.
Hı.
Sence?
Bilmiyorum. Hiç denemedim ki araba. Sadece bir tekne denedim, bir de bunu. Hı.
Lan sen daha yeni mi indirdin?
Ha, oynarken bu arada hiç... Ne oldu?
<laughs> Suya düştü.
<laughs> Ya.
Sen fena kesecek.
Çalışmaz.
Neden? <laughs> Çalışması.
Suya düşünce neden çalışıyor?
YouTuber'lar hadi.
Tamam.
Geliyoruz.
Şurayı bir toplayayım son yerimden yoş Yarın sınav yok değil mi?
Anne birkaç saniye.
Anne bir daha gece teyzem düşünüyorum. Yarın sınav yok.
Anne birkaç saniye.
Evet, yarın sınavsız bir çok şükür. Allah tebrik ederim.
Anne bir...
Çok güzel notlar almışsın sınavlarda.
Şu şey getir. Oraya Miraç oturuyor. Sen şuraya otur sen
Aa.
Miniş Pendik. Allah'ım boyalı Miniş parmak, miniş pendik.
Miniş pandik mi?
Ya turşu sever miyiz ya? Bir gördüm ama.
Allah'ım canım istedi. Acı biber ister misin?
Salatalık zeytin
Hoppala. Oo. Oy, ne aldım ben? Oo.
Ben koydum.
Aranın bir bir daha mı iyiydi bence değil de.
Parçanı Neden?
otuz altı, otuz bir, otuz dört. Sadece kaçarak hayatta kalacağım. Oh. Oh. Banka soyabiliyor muyuz? Burada banka var mı? Hii. Araba var. Araba var. Araba.
Bu şey mi?
E, e.
Soğan isteyen var mı içine?
Yok. Neden ayağa kalkamadım ki? Adam beni öldürdü, kill yaptı.
Marked a location.
Neyse, video bu kadardı. Like atmayı unutun. Yorum yapmayı unutun. Ahaha, ne kadar komik. Neyse, bay bay.